Merhaba. Bugün, insanlık için büyük bir soru olan uzaylılarla ilk karşılaşmamızın nasıl olacağına dair bazı teorileri ve olası senaryoları konuşacağız. Uzaylılar gerçekten var mı? Eğer varlarsa, bizimle nasıl iletişime geçerler? Bu videoda, uzaylılarla tanışmamızın insanlık üzerinde nasıl bir etki yaratabileceğine dair farklı senaryoları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bölüm iki. İlk temas senaryoları. Görüntü. Uzaylılar ile iletişim kuran insanlar, karşılıklı anlayış içinde bir buluşma gerçekleştiren sahneler. Eğer uzaylılarla bir gün karşılaşırsak, bu olasılık çeşitli senaryoları beraberinde getiriyor. İşte bunlardan bazıları. Senaryo bir. Barışçıl iletişim. En iyimser senaryoya göre, uzaylılar bizimle dostane bir şekilde iletişime geçebilirler. Belki de bizden çok daha ileri bir teknolojiye sahip olan bu varlıklar, bizimle bilgi alışverişi yapmak isterler. Bu durumda, dünya çapında bir bilimsel devrim yaşanabilir. Yeni enerji kaynakları, tıp ve teknolojide büyük ilerlemeler kaydedebiliriz. Bu senaryo, en çok bilim kurgu eserlerinde karşımıza çıkıyor. Hatta Stephen Hawking gibi ünlü bilim insanları, uzaylılarla barışçıl bir iletişimin mümkün olabileceğini savunuyorlar. Senaryo iki. Savaşçı uzaylılar. Diğer bir ihtimal ise uzaylıların bizden çok daha güçlü ve belki de tehditkar olmaları. Belki de bizim gibi daha az gelişmiş medeniyetleri keşfetmek ve onları kaynakları için sömürmek isteyebilirler. Bu senaryoda, insanlık büyük bir tehdit altına girebilir. Uzaylılarla savaşmak zorunda kalabiliriz. Elbette, bu tür bir durum dünya çapında büyük bir kaos ve belirsizlik yaratabilir. Senaryo üç. İletişimsizlik. Bir başka olasılık, uzaylılarla karşılaşmamıza rağmen aramızda iletişim kurmanın çok zor olması. Belki de uzaylılar bizimle iletişim kurmak isteseler de, dil veya kültür farklarından dolayı bir ortak nokta bulmamız çok zor olabilir. Bu durumda, bir tür sessiz anlaşmazlık yaşanabilir veya yıllarca sürecek bilimsel çalışmalarla iletişimi çözmeye çalışabiliriz. Öte yandan, bu karşılaşma insanlık üzerinde bir psikolojik etki de yaratabilir. Eğer uzaylılar barışçıl olurlarsa, insanlar birbirleriyle daha fazla dayanışma içinde olabilirler. Fakat tehditkar bir karşılaşma olursa, korku ve endişe toplumu sarar. İnsanlar, tüm gücünü uzaylılarla savaşmak için harcamaya başlayabilir. Bölüm üç. Uzaylılarla tanışmanın insanlık üzerindeki etkisi. Görüntü. İnsanlar, uzaylıların mesajlarını inceleyen bilim insanları, dünya çapında liderlerin bir araya geldiği toplantılar. Uzaylılarla tanışmanın, insanlık üzerinde derin etkiler bırakacağı kesin. İlk temasta, en büyük değişikliklerden biri, dünya çapında bir birliktelik ve işbirliği ihtiyacı doğabilir. Çünkü uzaylılarla karşılaştığımızda, artık ulusal sınırlar veya kültürel farklar bizim için daha az önemli hale gelebilir. İnsanlık, yeni bir evreye geçebilir.
Düşünün ki, uzaylılardan yeni bir enerji kaynağı veya ileri teknoloji bilgisi alıyoruz. Bu, dünya üzerindeki enerji krizini çözebilir ve tıpta devrim yaratabilir. Mesela, evrimsel biyoloji veya sağlık alanında aldığımız bilgiler, hastalıkların tedavisini hızlandırabilir. Bölüm dört. Sonuç ve Gelecek. Görüntü. Uzak bir gezegenin silüeti, insanların geleceğe umutla bakması. Sonuç olarak, uzaylılarla karşılaşmak, insanlık tarihi için gerçekten dönüm noktası olacak bir olaydır. Peki ya sizce nasıl bir senaryo gerçek olabilir? Barışçıl bir iletişim mi? Yoksa korkutucu bir tehdit mi? Ya da belki de aramızda iletişim kurmak mümkün olmayacak. Hangi senaryo olursa olsun, bu keşif insanlığın evriminde dev bir adım atması anlamına gelir. Uzaylılarla ilk temas, sadece bilimsel değil, toplumsal bir dönüşüm de yaratabilir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.